Bu sıkıntılardan, bazılardan kurtulabilmek için barınma ihtiyacı olsun, yıkanma ihtiyacı olsun, başka sıkıntılardan kurtulabilmek için karavan sipariş ettik. Başka insanlar da konteyner sipariş etti ve dolandırıldık, yani karşılığında hiçbir şey bulamadık. E, gerekli adli işlemleri başlattık, savcılığa suç duyurusunda bulunduk, arabuluculuğa başvurduk. Şu ana kadar bir sorun, bir e, çıkma, bir şey çıkmadı yani.
Sonuç çıkmadı.
Bir sonuç çıkmadı, evet.
Peki var mı?
E, seksen beş bin lira direkt e, para gönderdim. Yani şu an e, karşımda bir muhatap bulamıyorum gerçekten.
Ee, telefondan mı görüştünüz, internette mi? Nasıl?
İlk önce Instagram'dan yazıştık. Orada karavan diye e, sayfaları vardı. E, on, ardından oradan yazıştıktan sonra telefonla görüştük. E, sipariş ettik. İşte e, içinde şunlar olacak, şu tarihte teslim olunacak diye. E, yani hiçbiri olmadı. Vaat edilenler gerçekleşmedi.